Arkadaşlar şimdi ikinci bölüm geldi ve matematiğimiz bitti. Çok kısa bir şekilde bitirdim. Bunu o zaman kapatıyorum. Ve Türkçe gel Ay, geliyor. Geldi işte canıma, yandım yanıma, kaç kurtul. Evet, açtım. Kaçıncı sayfayı yapacağım? Not defterime bakacağım. Bir saniye arkadaşlar, not defterimi koyup. Ee, Türkçe mi? yüz yirmi iki. Böyle bir şans görünmedi. Tam da yüz yirmi iki açmışım. Yani şansım. O zaman arkadaşlar etkinlik. Hemen göstereyim bu arada. Oy. <laughs> Etkinlik. Bir dakika, şurada bir isimler falan. Aa, ya, aa, Begüm. Arkadaşımın ismi Begüm. Ona da buradan merhaba. Tabii ki kanalımın olduğunu bilmiyorum. Neyse. Ee, sınıf arkadaşım Begüm. <laughs> Aşağı arkadaşlar noktama işaretleri nokta, virgül, soru işareti, ünlem. Yani noktalama işaretleri dersiniz. <laughs> Şöyle oturacağım. Ay. Yalnız çok... Evet, tamam, neyse yapabiliriz. Evet. Ee, ilkinci. İyi günler. Nokta nokta nokta. Daha önce ay- yer ayırtmış mıydınız? Nokta nokta nokta. O zaman iyi günler. İyi günler. Hmm. Evet, doğru. Nokta. Daha önce yer ayırtmış mıydınız? Soru işareti. Çünkü burada soru soruyor yani bize. Aman dikkat! Nokta nokta. Burada aman dikkat! Telaş, heyecan içeren bir e, kelim cümlemiz var burada. Aman dikkat deyince evet arkadaşlar doğru, ünlem işareti. Caner nokta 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 Selçuk ve Berkay da bizimle gelecek. Caner deyince virgül arkadaşlar. Çünkü burada böyle isimler falan gelmiş. Berkay da bizimle gelecek. Nokta. Yaralılar hastanelere kaldırdı. Yaralılar hastaneye kaldırdılar. Evet, doğru. <laughs> Nokta. Öğretmenim ben çözebilir miyim? Diyor bir arkadaşımız. Ve bu da soru işareti.
Duvarları rengarenk boyadık. Nokta. Yine mi sen? Hayır arkadaşlar, bu soru işareti değil. Yine mi sen ya, yeter artık gelme <laughs> dermiş gibi. Bu arkadaşlar ünlem işareti. Çünkü böyle kızgın bir şey. Yine mi yani? İstemiyorum dermiş. Evde, evde kimse yok mu? Diyor. Ve burada soru işareti oluşuyor. Değerli konuklar. Nokta. Ey Türk gençliği. Burada arkadaşlar gür bir sesle söylediği için yani bu bence ünlem olması <clears throat> lazım. Eliyle çantasını, çantasına uzandı nokta nokta, içindeki içinden paketi çıkardı nokta nokta, masanın üzerine koydu nokta nokta. Bence eliyle çantasına uzandı nokta nokta yerine virgül geliyor arkadaşlar. İçinden paket çıkardı. Orada da virgül. Masanın içerinin üzerine koydu. O da nokta olacak. Bizimle dok D R yani arkadaşlar e, doktorun kısaltımı nokta nokta Canan Özsüt ilgilendi. Do, D R yerine yani doktora e, nokta koyuyoruz çünkü kısaltma olduğunu anla, anlatmak için. Can Azsüt, Özsüt. <laughs> e, Canan Özsüt ilgilendi. Yani nokta bu arkadaşlar. Ay! Nokta nokta. Ben ne yaptım? Arkadaşlar burada tabii ki de e, ünlem koyuluyor. Ay nokta nokta var ya oraya. Ben ne yaptım diyor. Ama oraya da ünlem değil arkadaşlar. Oraya nokta. <laughs> Tabletime gelmiş. E, hay aksi. Hay aksi. Hı. E, nokta değil. Virgül değil. Soru işareti de değil. Bence ünlem ya. Ünlem ünlem arkadaşlar. Çiçeğin toprağını değiştirmelisin. Nokta. Heh. Kuru yemişlerden en çok fındığı nokta nokta, cevizi nokta nokta, üzümü ve leblebiyi severim. Fındığı nokta nokta yerine virgül, cevizi nokta nokta yerine de yine virgül, üzümü ve leblebiyi çok severim. Nokta. Ben de leblebiyi çok severim bu arada. Üzüm de çok severim. Kuru yemişlerden fındık da ceviz de. Ben her şeyi severim. Aşağıdaki verilen noktalama işaretlerinin kullandığı örnek bir cümle yazalım. Yani ona uygun bir cümle. İlk önce nokta ile bir cümle yapacakmışız. O zaman nokta yerine ben düşünüyorum. Hmm. En çok yok.
Kedimin ismi Angel. Saçma. Ya saçma değil de. Hmm. Bugün arkadaşımla buluşacağım. Buluşacağım diyebiliriz. Ya da buluştum, evet. Bugün bugün arkadaşımla buluştum arkadaşlar. Hemen durdurayım, yazayım. Oy. Evet yazdım arkadaşlar. Şimdi ünlemle ilgili bir tane cümle koy- koyalım. Hayır. Yapma. Hayır değil. Yapma. Diyelim. Evet, yapma. Olamaz. Yapma. Bir dakika. Hmm, düşüneyim. <laughs> Buldum. Ha, imdat olacak arkadaşlar. Çünkü çok bir şey düşünemedim. İmdat. Bir tane daha ünlem var. Ama ünlem çok severim. <laughs> Ee, dedet. Hayır. Dikkat et. Yok. Hmm. Buldum. Yuppi. Oley oley oley. Oley. <laughs> Çünkü o da sevinç e, ünlemi arkadaşlar. Diğeri de yardım. Diğeri nokta yine. Soru işareti de var. <laughs> Güzel. Nokta ise selam. Ee, o renk kırmızı mı? Yok. Yani o zaman gittim. Bugün Agora'ya gittim. Yok. Bugün parka gittim diyelim arkadaşlar. Evet. Bugün e, okula gittim. Evet. Bugün okula gittim diyelim. Bugün evet arkadaşlar. E, bugün okula gittim yaptım. Soru işaretini de yaptım bu arada o sırada. O hangi renk diyorum. Diğeri de virgül. Hmm. Ha, buldum. Benim en sevdiğim renkler. En se... Bir dakika pardon. Sik.
Renkler ler kırmızı, mavi. Arkadaşlar benim en sevdiğim renkler sadece iki tane, mavi ve kırmızı. Ee, ama burada virgül falan koymak için ben uzatacağım. Kırmızı aslında böyle de olabilir, ne bileyim de olsun dedim. Sarı ve yeşil, sarı ve yeşil, yeşil, yeşilidir. <laughs> Evet. O zaman ne yapıyoruz? Hemen bu kitabı da kapatıyoruz ve fene giriyoruz. Arkadaşlar ben hızlı şekilde kendi feni yaptım. O kadar da artık kopya vermeyeyim. Zaten arkadaşlar e, kesiler küçük için uygun. E, o Türkçe de küçük için, küçük için uygun ama e, burada eşitlik falan diyor yani. Bilemeyebilirsiniz diye ben orayı atladım yani. Sadece göstereceğim şöyle. Hemen. Zaten arkadaşlar yani yapmadım, göstermedim. Bir tane de göstereyim, ne olacak ya? İki sayfa yaptım. O zaman üç, pardon, saat bir şu anda, pardon iki. Ee, on üç elli bir, iki yani. Evet iki. iki. <laughs> Saat beşte yalnız galiba. beş, altı, yedi falan gibi gelecek o video. Onu oynama videosu da gelebilir. Tombola videosu da gelebilir. Hazırlıklı olun yani. Ah ayağım, ayağım, ayağım. Fotokopi lazım bize. <gasps> Bir dakika. O zaman çekemem. Bir dakika geliyorum, halledeceğim şimdi arkadaşlar. Aa, bu arada arkadaşlar üçüncü bölüme geçebilir miyim? Acaba? Bence üç, üçüncü bölüme geçmem lazım. Çünkü on bir dakika olmuş o zaman. Bay bay. İkinci, pardon ikinci bölüme geçelim. Hmm.